Biliyor musun, üzülme, der Mevlana ve devam eder. Bir yandan korku bir yandan ümidin varsa iki kanatlı olursun, tek kanatla uçulmaz zaten. Sopayla kilime vuranın gayesi kilimi dövmek değil, kilimin tozunu almaktır. Allah sana sıkıntı vermekle tozunu, kirini alır, niye kederlenirsin? Taş taşlıktan geçmedikçe, parmaklara yüzük olmaz, yüzük olmak dileyen taş, ezilmeyi yontulmayı göze almalıdır.